Yeni spoiler, ay pardon, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeni spoiler hakkında konuşacağım. Yeni spoiler tam tamına yarın saat 4'te gelecek.
Bir ortam merak ediyorum
Yani bugün değil arkadaşlar. Yani bugün biliyorsunuz Perşembe, Cuma günü 4'te, saat 4'te gelecek.
KGK belirttiği devam ettiğini, bu anlamda
Ve bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ki yeni ayıcıklar da geliyor.
gitmeyeceklerini tekrar açıklamış oldu. Bu kapsamda
Ve araçlar, karakterler de geliyor.
yükseldiğini görüyoruz.
Ay ay.
Aynı zamanda FED faiz indirimi beklentisi de CPI açıklamasından sonra iki adede düşmüştü 3'ten. Ve Temmuz ayı indirim beklentisinden de Eylül'e ötelenmişti. Bunun da aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bugünün en önemli konusu ise Rusya ve
Şimdi birlik ayıcığını almaya çalışacağız. Sizce arkadaşlar bu saç bana olmuş. Ve arkadaşlar tam ayıcıkların, yani doğa ayıcığının yani şu anda bir dakika. Benim olmadığı için Google'dan gösteriyorum. Doğa ayıcının üstü var ya, işte onlar bize de gelecek. 2000, yani benim şu anda gördüğünüz üzere alt böyle bilmediğim sayılar var işte, bilmiyorum. Yani onun 2, 2, burası 2 olacak. Burası diğer taraflarda 0 0 olacak arkadaşlar. Ve size şunu söylemeyi unuttum. Şimdi göstereceğim. YouTube'dan göstermek zorundayım çünkü bulamadım. Şuna bakar mısınız? Yeni ayıcık. <laughs> Yeni ayıcık, yeni ayıcık ve yeni ayıcık. Hatta şurada da var. Zaten böyle. Zaten yarın 4'te gelecek. Neyse, benim yeni spoiler hakkında diyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.